Bu videoda yine Stranger Things ortaklığıyla gelen etkinliğimizi gösteriyorum ve daha fazla ücretsiz ödülü bulunan bir sürü şeyimiz daha var. Kısacası muazzam bir güncelleme geliyor arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve ilk sneak peek videomuzla başlıyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada bir paketimiz var ve bu paketlerin içerisinden hem yeni gelecek ortaklıktaki kostümler çıkabiliyor, hem de bu şekilde görüyorsunuz ki dış etkenlerden bazıları bu şekilde çıkabiliyor. Şimdi bunların hepsini zaten anlatacağım arkadaşlar. Burada zaten marketimizi görüyorsunuz arkadaşlar. 440 waffle'a 3 tane alabiliyorsunuz. Tabii ki de bir tane alma hakkınız da var. Arkadaşlar bu waffle'lar nereden kazanılıyor, nasıl harcanıyor, onların hepsini göstereceğim. Bu şekilde paketleri bir görelim istedim ilk başta, çünkü içlerinden bu şekilde bazı desteler, bazı özellikler çıkıyor. Bunları da anlatacağım size. İçlerinden bunların kostümlerimiz de çıkabiliyor arkadaşlar. Yeni gelen etkinlikteki kostümlerimizi de buradan çıkarabiliyoruz ve bu paketlerden 60 tane açtığımız zaman arkadaşlar ekrandaki Nita kostümünü, yani Hiper Şarj kostümünü ücretsiz alabiliyoruz. Arkadaşlar bu etkinliğimizde bir hesaplaşma modu oynayacağız ve 5 kere peş peşe bu şekilde kazanmamız gerekiyor. Her galibiyette görmüş olduğunuz gibi aldığımız waffle sayısı da artıyor ve bu waffle'larla zaten az önce görmüş olduğunuz paketleri açıyoruz. Bir de arkadaşlar deminki paketleri açtığımız zaman içlerinden birkaç tane özellikler çıkmıştı. Bu özellikleri arkadaşlar bu hesaplaşma maçlarında kullanabiliyoruz. Tabii ki de arkadaşlar maçları kaybetmemeniz lazım. Bir tane maç kaybettiğiniz zaman seri sıfırlanır ve en baştan başlamak zorunda kalırsınız. O yüzden 5 defa peş peşe maç kazanmanız lazım. Yani maç kazanmaktan kastım da arkadaşlar hesaplaşmada ilk 4'e girmek. Yoksa seri bozulur ve baştan başlamak zorunda kalırsınız. Bakın şu şekilde maç başlıyor ve görmüş olduğunuz gibi maç başı 3 tane etken getiriyor ve bunlardan bir tanesini seçip maça başlıyorsunuz arkadaşlar.
Let me show you how it's done.
Daha sonra bu maçı kazanıp ikinci maça geçtiğiniz zaman yine aynı şekilde soruyor ve siz yine arkadaşlar etkeninizi seçiyorsunuz ve bu sefer ikinci maçta iki etkenle beraber oynuyorsunuz. Az önce de dediğim gibi arkadaşlar bakın burada kaybetti ve seri sıfırlandı. Tekrardan başlaması gerekecek. Tekrardan maça başladı arkadaşlar. Bir daha baştan başladığı için seri sıfırlandı ve tekrardan bir etken seçti. Bu etkeni seçtikten sonra ikinci maça geçince tekrar etken seçecek. Üçüncü maç, dördüncü maç, buradan peş peşe kazanması lazım ve dediğim gibi beşinci maça geldiği zaman da 5 tane etkenle birlikte oynayıp bu şekilde bu oyun modunu da tamamlayacak arkadaşlar. Buraya oynamak neden önemli arkadaşlar? Çünkü biz waffle'ları buradan kazanacağız arkadaşlar. O yüzden burayı oynamak gerçekten önemli. Arkadaşlar her karakterin bu şekilde bir kart destesi var. Yani gerçekten bayağı bir özellik var içerisinde. Demin Bibi'yi göstermiştim. Şimdi de Crow'u gösteriyorum mesela. Burada arkadaşlar tabii ki de renklerinden de güçlerini anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. En üsttekiler en güçlüleri oluyor genelde. O yüzden yani en üsttekileri çıkarmak çok daha avantajımıza. Bu şekilde burada da Crow'un arkadaşlar özelliklerini görüyorsunuz. İngilizce olduğuna bakmayın arkadaşlar. Zaten oyunda Türkçe göreceksiniz. Yani burada hani hepsini Türkçe'ye çevirip de okumamızın da bir mantığı yok. Yani çok çok fazla şey var zaten, hangi birini gösterebilirim? Her karakter için görmüş olduğunuz gibi burada bir sürü özellik var arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar buradaki boss'umuza. Yine arkadaşlar buradan bir özellik seçip maça giriyorsunuz ve gerçekten bu zamana kadar gördüğünüz bütün boss'ları unutun.
Burada inanılmaz bir boss yapmışlar arkadaşlar. Map de çok güzel. Boss'un gerçekten zorluğu da bayağı iyi. Ben şu an imkansız 3'teki bir maçı gösteriyorum size. Hani daha bir zorluğunu iyice hissedin diye. Çünkü tabi başları birazcık daha kolay oluyor. Ama arkadaşlar bu boss'un gerçekten hem ses efektleri hem görünüşü, map de mükemmel yani. Gerçekten bu modu arkadaşlar oynarken çok keyif alacağınızı ben düşünüyorum. Çünkü buradan izlemesi bile gerçekten çok keyifli arkadaşlar. Çok farklı bir atmosferi var map'in ve zorluğu da arkadaşlar gittikçe artıyor tabii ki de. Gerçekten de farklı farklı mekanikleri var boss'un da böyle. Bakın mesela o hareketi yaptığı zaman sizi kendinize falan çekebiliyor. Oradan da gerçekten yani bu boss da bayağı iyi. Tabii ki de bu bossları kazanarak da arkadaşlar aynı Cadılar Bayramı etkinliğinde olduğu gibi şekerine waffle kazanıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden waffle kazanmanın bir yolu da buradaki boss'u yok etmek arkadaşlar. Arkadaşlar bu 5 tane bölümü de bu şekilde tamamladığınız zaman bu bosslarda görmüş olduğunuz gibi bu ekran karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Waffle Dinner diye bir ekran ve bu şekilde etkinliği tamamlamış oluyorsunuz. Aşağıda zaten bossları ne kadar sürede yok ettiğinizde gözüküyor. Burada da yine arayüzümüzü görüyorsunuz zaten arkadaşlar, aşağıdaki ödüllerin değiştiğini biliyorsunuzdur. 6 tane maç kazanmamız lazım ve her maçta arkadaşlar artık farklı bir ödül kazanabiliriz de. Bu zamana kadar bütün gelen etkinliklerdeki kutulardan herhangi birisini artık günlük zaferlerden de alabiliyoruz. Onun dışında mega görevler var artık arkadaşlar. Bunlar da her Brawl Pass sezonuna özel olarak geliyor. Galiba 7 tane birden geliyordu her Brawl Pass sezonunda. Görevler ekranında bu şekilde değişti arkadaşlar. Artık DP katlayıcılar da görevleri ikiye katlayabiliyor. Bu mega görevler sadece arkadaşlar XP değil, içlerinde farklı farklı ödüller de verebiliyor bu arada. Bir de arkadaşlar takım ekranı da yine değişmiş. Buradan artık önceki maçlarda oynadığımız kişileri de davet edebiliyoruz. Tabii ki de bizi rahatsız etmelerine karşılık da bir önlem almış Supercell. Artık buradan ayarlar sekmesi var arkadaşlar takımlar kısmında. Buradan artık 60 dakika mı, 24 saat mi, 30 dakika, 30 gün mü, artık buradan istediğimiz şeyleri de istediğimiz kişileri de susturabiliyoruz davet atmasınlar diye. Ve son olarak da arkadaşlar mecha kutular var. Bunlardan sadece mecha kostümler çıkıyor ama bunları alması birazcık zor. Çünkü günlük ödüllerden böyle şansınıza gelecek ki bu kutuyu çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Ama gerçekten de alabilirsiniz. İçlerinden güzel mecha kostümleri de çıkartabilirsiniz. Mesela burada şanssızmış açan kişi ve bir şey çıkmadı. Yani oyunda bir sürü mecha kostümü oldu ve 300 elmaslık kostümler oldukları için hepsini almamız çoğu oyuncu için mümkün değil. O yüzden bu kutunun da gelmesi bence gerçekten güzel olmuş. En azından şansımız varsa arkadaşlar bir mecha kostüm alma şansımız olabiliyor yani bu şekilde. Evet, ilk sneak peek videomuz da bu şekilde arkadaşlar. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Etkinlik nasıl? Ben çok beğendim gerçekten. Hem bossları çok beğendim. Yani özellikle mapler falan da mükemmel. Bu şekilde paket açılımı falan da güzel olmuş bence. Yani etkinlik açısından bakacak olursak 10 numara 5 yıldız etkinlik diyebilirim arkadaşlar. Bu arada bu kostüm çıkarmak istiyorsanız bu paketlerden sağ taraftaki paketleri açmalısınız arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim. Yani sizlerin fikirleri neler arkadaşlar? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz ve ikinci sneak peek videosunun gelmesini istiyorsanız da kanala abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.